Analiz Yatırım'a hoş geldiniz. Durukan Şekerleme halka arzı SPK tarafından onaylandı. Durukan Şekerleme'nin halka arz fiyatı 17 TL olarak belirlendi. Halka arzın talep toplama tarihi 11-12 Eylül olarak açıklandı. Dağıtımın eşit şekilde gerçekleşeceği halka arzın büyüklüğü ise 722 milyon TL. Toplamda 42 milyon 500 bin payın dağıtılacağı halka arz katılım kriterlerine de uygun olarak gerçekleşecek. Katılımcılara 300 bin katılımda 142 lot, 500 bin katılımda 85 lot, 1 milyon katılımda 42 lot, 2 milyon katılımda 21 lot, 3 milyon katılımda ise 14 lot düşmesi bekleniyor. Şirket halka arzdan 513 milyon TL'lik bir gelir elde edecek. Bu gelirin %35'i ila 40'ı işletme sermayesi, %15 ila 20'si borç ödeme, %40 ila 45'i ise kapasite artırma ve GES yatırımı için kullanılacak. Şirket bir yıl boyunca sermaye artırımı yapmayacak, şirket ortakları 180 gün boyunca pay satışı gerçekleştirmeyecek, 15 günlük süreyi kapsayacak şekilde de fiyat istikrarı işlemi planlanmaktadır.